Billy Studios. Billy Studios. Sıradan bir Minecraft başlıyor. La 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 na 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 na. Dünya çok güzel bir şey ya. Hmm, o portal da ne böyle? Gireyim de göreyim. Aa! Ana burası da neresi? Bu ne? Aha, biliyorum. Evet, bu portal, bu portaldan içeri düştüm. Ve ağaçlar burada. O günü. Ben neredeyim be? Da galiba burası Minecraft. Burada hayatta kalmalıyım. Dış, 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 dış. Kırıl lan senin lanet olası ağaç. Neyse, canım zaten fazla. Şu odunu alayım bakalım. altmış dört odun kırdıktan sonra. Şimdi bunları buraya koyacağım. Böylece crafting table yapabilirim. İşte bu. Böyle buradan kaçmalıyım. Oh, maden. Şimdi azıcık taş kazalım. Böyle de taş kazma ve taş kılıç yapabilirim. Ah, uzun sürdü ama sonunda bu taşı kazdım. Şimdi bunu alalım. Şimdi bunları bur- buraya koyacağım. Evet, crafting table'a. altmış dört tane odunum var ve altmış dört tane de taşım var. Bir tane de ezik bir kazma. Hadi gidelim. Şimdi evet, böyle blokları koyarsam. İşte bu taş kazma. Taş kılıç. Şimdi böyle yapalım. Ee, işte bu taş balta. Madene inmeye devam. Gene geldim madene. Gene biraz taş kazayım he. Kazdım bile. Oh, uzun zaman sonra sonunda demir ve kömür. İkisini de buldum. İşte bu. Ah, kötü creeper, git lan buradan. Şimdi sana bu özel kılıcımı saplayacağım. Eee pıst pıst. Patlayayım mı la? Hayır, seni öldüreceğim. Na. Hayır, patlama. Aa! Pıst. <coughs> Canım sadece yarım kalp kaldı. Şeyler yapmalıyım. Aha, bir tane. Bu ne lan?
Çok havalı bir evim var artık. Yani bir artı bir. Burada bir meşale sistemi var. Bunu çözmeliyim. İşte bu, artık meşalem de var. Evim gittikçe güzelleşiyor. Şimdi ocağıma girelim. Ve işte bu on tane demir yapalım. Şunları şöyle koyalım crafting table'a. Ve sonunda demir kazma. Eh, şunları şöyle bir dizeyim. Ee, artık kalkanım da var. Böyle dizeyim. Demir balta. Ah, şimdi bir tane kılıç yapalım. İşte bu. Artık demir bir kılıcım var. Şimdi senin ağzına vuracağım zombi. <laughs> Beni daha bilmiyorsun. Hoşça kal zombi. Brain, brain, brain. Devam edecek.